Evet, merhaba arkadaşlar. otuz üçüncü soru tipimizde devam edelim. Ee, şimdi şu genotipe sahip, bu kromozomlara sahip bir hücreden bahsediyor. Şimdi yalnız bu hücrenin, dikkat edin, alergen çifti bulunuyor. Biri anneden biri babadan gelen alergen çiftleri bulunduğuna göre bu hücre iki N kromozomlu bir hücredir. Şimdi bu hücrenin kromozom sayısı kaçtır diye sormuş. Say bir, iki, üç, dört, beş, altı. Yani kromozom sayısı altı. iki N eşittir altı kromozoma sahip bir hücredir şeklinde açıklayacaksın. Şimdi diyor ki kaç çeşit gamet oluşturur? E, genlerin bağımsız olduğunu görüyorsun. A karakteri bakımından iki, B karakter bakımından iki, C karakteri bakımından homozigot olduğu için bir çeşit e, gamet oluşturabilir. Her bir e, gametin olma ihtimalini bulduk. Şimdi birlikte olma ihtimalini bulmak için ne yapıyorduk? Çarpıyorduk. iki kere iki dört, dört kere bir dört. Dolayısıyla kaç çeşit gamet oluşturur dediğinde de ne diyeceksin? dört çeşit gamet oluşturur. Şimdi diyor ki büyük A, B, C gametinin olma olasılığı kaçtır demiş. E, dört çeşit gamet olduğuna göre her bir gametin olma olasılığı birbirine eşit ve bir bölü dörttür. Bakalım bu gamet oluşuyor mu? Büyük A, büyük B, büyük C. Evet, oluşuyor. Eğer böyle bir gamet oluşuyorsa her birinin olma olasılığı birbirine eşit ve bir bölü dörttür deyip yapıştırıp geçeceğiz. Şimdi diyor ki büyük A, B, küçük C gametinin olma olasılığı. Bakalım böyle bir gamet oluşuyor mu? Büyük A, büyük B, küçük C diyor. Bakın bunların ikisi de büyük C. Yani bu bireyde küçük C geni yok ki bunun böyle bir gameti oluşsun, değil mi? O zaman bu gametin olma olasılığı kaçtır dediğinde ne dersin? sıfır dersin. Şimdi bu bireyin fenotipini sormuş. Şimdi A karakteri bakımından hem büyük A hem küçük A, yani hem baskın hem çekinik gen var ama hangisinin dediği olacak? Baskın genin dediği olacak. O zaman A karakteri yönünden fenotipi büyük A'dır. B karakteri yönünden de yine baskın geni dediği olduğuna, olacağına göre büyük B'dir. C karakteri yönünden sadece baskın gen içeriyor zaten. O zaman büyük C fenotipine sahiptir. Yani büyük A, büyük B, büyük C fenotipine sahip bir hücredir. Kaç karakter var? Karakter sayısını sormuş. Bakın A, her karakter bir alergen çiftiyle, bir anneden biri babadan gelen bir alergen çiftiyle şifrelenir demiştik. Dolayısıyla A karakteri birinci karakter, B karakteri ikinci karakter, C karakteri de üçüncü karakter. Her karakter bir harfle gösterilmiştir. Dolayısıyla karakter sayısı kaçtır dediğinde ne dersin? A, B, C, yani üç karakter vardır diyeceksin. Şimdi demiş ki gen sayısı kaçtır? üç karakter iken kromozomlu hücrelerde kaç genle şifrelenir? Bakalım, A karakteri birinci karakter biri anneden biri babadan gelen iki genle şifrelenmiş. B karakteri de yine aynı şekilde iki. C karakteri de yine bir anneden bir babadan gelen iki genle şifrelenmiş. Dolayısıyla üç karakter var. A, B, C karakteri ama bu üç karakter iki gen burada, iki gen burada, dört, iki gen de burada altı. Yani üç karakter altı genle şifrelenmiş diyeceksin. Şimdi bak bu kuralı unutmuyorsun. Bununla ilgili soru tipleri de gelecek. E, iken kromozomlu hücrelerde dediğime dikkat et. İken kromozomlu hücrelerde karakter sayısının iki katı kadar gen vardır. Mesela on bin karaktere sahipse iken kromozomlu hücre, e, on bin karakter varsa yirmi bin genle şifrelenir diyeceksin. Şimdi başka bir soru tipi. Bakın bu sefer e, diğer soruda iki N kromozomlu hücreydi. Burada N kromozomlu hücre. Nereden anladım? Çünkü alelgen çiftleri yok. Sadece alelgenlerden bir tanesi varsa. Bu N kromozomlu bir hücre, yani bir gamet, yumurta, sperm, spor gibi bir gametten bahsediyor soru. Şimdi bu kromozoma sahip bir hücrenin, yani N kromozomlu hücrenin kromozom sayısı kaçtır? Say kromozomu bir, iki, üç değil mi? Kromozom sayısı kaçtır dediğinde üç dersin. Fenotipi nedir? Büyük A, büyük B, büyük C fenotipine sahiptir yine. E, karakter sayısı A, B ve C karakteri var. Yani üç karakter vardır. Peki üç karakter N kromozomlu hücrede kaç genle şifrelenmiştir? bir, iki, üç. Ha, şimdi dikkat et. İki N kromozomlu hücre olduğunda karakter sayısının iki katı kadar gen vardı. Niye? İki N demek ne demek? Biri anneden, biri babadan gelen gen çifti bulunduran demekti. Bu yüzden karakter sayısının iki katı kadar gen vardı. Ama N kromozomlu hücrede sadece anneden ya da sadece babadan gelen genler bulunduğu için karakter sayısı kadar gen sayısı vardır. Buna dikkat edelim. Örneğin on bin karakterden N kromozomlu bir hücreden bahsediyorsa on bin karakter varsa bu on bin karakterleri şifreleyen on bin tane gen vardır şeklinde çözeceksiniz. Evet, diğer bir soru tipimiz. Ee, şimdi kromozom haritası vermiş. Yani kromozom haritası ne demek? Genlerin kromozom üzerinde bulunduğu bölgeler verildiyse, çizildiyse buna kromozom haritası denir. A B C genlerinin kromozom üzerinde bulunduğu yerler gösterilmiştir. Bakın bulunduğu yere aynı zamanda lokus dendiğini de hatırlayın. Şurası A lokusu, burası B lokusu, burası da C lokusuymuş. Şimdi diyor ki crossing over olma olasılığı en yüksek olan genler hangileridir? Şimdi burada şu kural vardı, hatırlayalım. Kural şu. Genler arasında uzaklık arttıkça crossing over olma olasılığı artar. Şimdi en uzak olan A ve C değil mi? O zaman crossing over olma olasılığı en fazla olan A ve C'dir dersin. Bize en yüksek olanı sormuş. O zaman crossing over olma olasılığı en e, yüksek olan en uzak genler, yani A ve C'dir. Şimdi crossing over olma olasılığı en az olan genler hangisidir demiş. Birbirine en yakın olan genler arasında da crossing over olma olasılığı en azdır. Burada en yakın gen hangisi? A ile B'dir, değil mi? O zaman crossing over olma olasılığı en az olan da hangisidir soruda? A B'dir. Evet, yine benzer bir soru tipi. Şimdi genleri vermiş ve bunların crossing over olma ihtimalini vermiş. Bu sefer kromozom haritasını bizim çizmemizi istiyor. Şimdi bak burada crossing over olma ihtimali en fazla olan hangisi? Şu değil mi? Crossing over olma ihtimali en fazlaysa en uzak genler bunlardı değil mi? Şimdi o zaman çizdiğinde soruda A, B, C, D, E şıklarına baktığında birbirine en uzak olan genlerin hangisi olması gerekiyor? A ile C olması gerekiyor. Şurası A ise burası da ne olacak? C. En uzak olan bu. Şimdi en crossing over olma ihtimali en düşük olan şu değil mi? yüzde beş değil mi?
En düşükse o zaman bunlar da birbirine en yakın olan genlerdir şeklinde yorum yaptığımızda A ile B'yi de en yakın çizeceksin. Tamam mı? Şöyle mi çizeceksin o zaman? Ha, bak bulduk. Ee, hatta yazalım bak, A B yüzde beşmiş. Ee, B C yüzde on beşmiş değil mi? Ee, A C de yüzde yirmiymiş. Aa, bak doğru da çıktı mı? beş, on beş topla yirmi değil mi? Bak işte çizdik. Ee, dolayısıyla kromozom haritası aşağıdaki şıklardan hangisinde doğru verilmiştir dediğinde de bu şekilde çizeceksiniz. Evet arkadaşlar, gamet bulmayla ilgili soru tiplerimiz burada sona erdi. Ee, bir sonraki videolarımızda e, Mendel çaprazlamalarıyla alakalı soru tipleri var. E, bunlardan bahsedeceğim. E, daha sonra görüşmek üzere.